Herkese selam. Yeniden hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizinle çocuk sahibi olmaya karar vermeyi konuşacağız. Tanışma, sözlenme, nişanlanma, evlilik gibi birçok aşamadan, maddi manevi zorluklardan geçerek en sonunda evlendiniz ve dışarıdaki seslere kapıyı kapatarak iki kişi bir evin içerisine girdiniz. Peki sizce sesler dışarıda kaldı mı? Oh be, rahatladık, artık evliliğimizin tadını çıkarabiliriz derken toplum baskısı tekrar önünüze bir çığ gibi düşüyor. Çocuk ne zaman? Maalesef bizim toplumumuzda çocuk olmayan evler aileden sayılmıyor ve aile gözüyle bakılmıyor. Ne kadar süre evli olsanız bile bu baskıya, eleştiriye maruz kalabiliyoruz. Bu konuda çiftler her ne kadar kendi kararlarını önemsemeleri gerektiğini bilseler de çevredeki insanlar o kadar susmuyor ve bu konuya ne kadar özel bir konu da olsa o kadar çok burnunu sokuyor ki insanlar da bu konuya o kadar çok maruz kalıyor ki bir yerde kendilerinde yetersizlik duygusu dahi hissedebiliyorlar. Peki sizce gerçekten çocuksuz aile olur mu? Ne zaman bu konuyu düşünsem aslında aklıma direkt şu geliyor. Anne babanın birbirini sevmediği, saymadığı, saygı duymadığı, sadakat beslemediği ailede on tane çocuk olsa da o aile, aile olur mu? İşte tam da konu burada başlıyor aslında. İlişkiden, aileden, çocuk yetiştirmekten anladığımız ne? Biz bu konuya nasıl bakıyoruz? Ben de üç yılı aşkın süredir evliyim ve hala bir çocuk sahibi değilim. Çünkü çocuk sahibi olmanın çok büyük bir sorumluluk olduğunu biliyorum ve bu sorumluluğu yerine getirmeden önce eşler arasında bireysel olarak birbirimize karşı sorumluluklarımız olduğunu da biliyorum. Örneğin neden çocuk sahibi olmak istediğimiz ya da neden çocuk sahibi olmak istemediğimizin sınırlarını çok iyi bir şekilde çizebilmemiz gerekiyor. Neden çocuk sahibi olmak istiyoruz? İleride yaşlandığımızda bize bakmaları, bize destek olmaları için mi? Toplumsal baskılara maruz kalmak istemediğimiz için mi? Yoksa gerçekten bir canlının en minicik halinden, doğumundan yetişkinliğine dek yolculuk yapabilmek, rehberlik edebilmek, hayatı öğretebilmek, bilgilerimizi aktarabilmek için mi çocuk sahibi olmak istiyoruz veya çok daha farklı sebeplerden dolayı mı? Çünkü hayatımıza bir canlıyı dahil ediyoruz ve bu canlı maddi, manevi, psikolojik, duygusal olarak tamamen bize muhtaç ve bize ihtiyaç sahibi ve biz onun ihtiyaçlarını her yönden değerlendirebilmemiz gerekiyor. Eşler arasında aslında birbirimizi tanıdığımızı, anladığımızı düşünsek de aynı eve girmek, aynı evde yaşamak, birbirinin düzenini birbirine uydurmaya çalışmak çok zorlu bir süreç ve evliliğin ilk bir yılı cicim ayları olarak görülse de bireylerin en zorlandığı zamanlar. Çünkü sevgililik, nişanlılık gibi dönemlerde Kişilerin birbirlerinde görmediğin yaşantısını aile içerisinde görebiliyorsun ve buna tolerasyonunun da gelişmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra ev içi rollerin de belirlenmesi artık oldukça önemli. Çünkü kadınlar da artık çalışma hayatına dahil oluyor. Veya çalışma hayatına dahil olmayan bireyler olsanız dahi ev içerisinde sorumluluk temelde sizde olduğu için, yani kadın ve erkekte çocuk sahibi olursa da anne ve babada olduğu için temel aile içi rollerin de belirlenmesi oldukça önemli oluyor. Ev içerisinde birçok rolümüz var. Para kazanmak, evin düzenini sağlamak, evin geçimini sağlamak, halının yıkanmasından bir kıyafetin asılmasına, kurutulmasına, o gün yemeğin kim tarafından yapılacağına kadar bu rollerin de belirlenmesi gerekiyor. Tabii ki bu rollerin belirlenmesi derken oturup işte bu iş sende, şu iş sende diye tabii ki bir <laughs> görev dağılımı yapmıyoruz. Ev arkadaşı değiliz sonuçta. Fakat bu zamanla günler, aylar, yıllar geçtikçe oturan, birbirlerine alışmasıyla bir düzene giren ve kişilerin hem üzerine rol alması veya almamasıyla şekillenen bir durum aslında. Henüz aile içerisinde bu roller belirlenmemişken e, bu aileye bir de çocuk dahil etmek karmaşık bir düzenin içerisinde bir karmaşa daha sokmak demek. Çünkü çocuk sahibi olmak iki kişinin bir evde yaşamasından çok çok daha farklı bir durum. Birey olarak aslında ne kadar temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilsek de, ortak noktalarda birbirimizden destek beklesek de bir çocuk karnının doymasından banyosunun yapılmasına kadar her konuda bize muhtaç, bizim ona destek olabilmemiz gerekiyor ve herhangi bir rol sadece anneye ya da sadece babaya yüklendiği zaman orada çatışma ortamı çıkabiliyor. Bu anlamda halk ağzına da evliliğin oturması denir ya, o, bunun gerçekleşmesi, aile içi rollerin belirlenmesi oldukça önemli. Balık baştan kokar diye bir laf vardır ya, ona biraz da uyum sağlayan bir atasözü diye düşünüyorum. Bir kişi size ev içerisinde destek olmuyorsa, size yardımcı olmuyorsa çocuğa da belki ilk günler bir heves, bir heyecanla yardımcı olacaktır ama sonraki günlerde onun temelinde, onun bakış açısında bu görevler anneye atfedildiği için size yardım etmeyi bırakabilir ve zamanla siz de tükenmişliğe doğru gidebilirsiniz. Öte yandan birçok anne, çalışan bir anne ise mecburen işini bırakıp, ki bu kişiler senelerce çalışan, senelerdir aynı tempoyla işe gidip gelen insanlar da olabiliyor. Bir anda işini bırakıp çocuk bakımına kendini adıyor ve bu konudan ne kadar zevk alsa, mutlu olsa da iş hayatını özleyebiliyor. Arkadaşlarımdan şunu çok duyuyorum. Evet, çocuklu olmak çok güzel, çocuk bakmak çok güzel ama bir zaman sonra kendine hiç vakit ayıramıyorsun ve işe gelmek bile kendin için bir şey yapmak gibi geliyor. Çünkü anne ne kadar mutsuz, ne kadar stresli, ne kadar bu işlerle boğuşur halde kendini buldukça aslında çocuğa da bu o kadar çok yansıyor.
Yani bebeğinizle ya da çocuğunuzla beş saat kalitesiz bir vakit geçirmektense bir saat boyunca kaliteli bir vakit geçirebilmek aslında çok daha değerli oluyor. Bu noktada da erkeğin bakış açısı aslında çok önemli. Bu konuyu anlayan, anlayış gösteren birinin olması gerekiyor. Öte yandan işin şöyle de bir ma- manevi boyutu var. Bir çocuğun psikolojisini anlayabilmek, bir çocuğun psikolojisine yönelik davranabilmek. Mesela yeterince bu konuda kitap okuyup, eğitimler alıp kendimizi geliştiriyor muyuz, yoksa geleneksel yöntemlerle biz nasıl büyüdüysek çocuğumuz da o şekilde <laughs> büyür diye mi düşünüyoruz? Bu noktada bunun da düşünülmesi, tartılması gerekiyor. Nesil maalesef ki bizim neslimiz gibi değil. Akran zorbalığı çok fazla. Sigara kullanımı dahi ilkokul yaşlarına düşmüşken kişilerin manevi olarak çocuğuna yetebilmesi oldukça önemli olabiliyor. Yalnız bırakılmaması, yalnızlaştırılmaması psikolojik anlamda diyorum. Bunların da okuyarak, araştırılarak öğrenilmesi gereken ve üzerinde hassasiyetle durulması gereken konular olduğunu düşünüyorum. Yani bir birey çocuk sahibi olmak isterken öncelikle e, bence evliliğini gözden geçirmesi gerekiyor. Ben evlilikte kendimi rahat, mutlu, huzurlu e, hissediyor muyum? Ben bu çocuğa mutlu, huzurlu bir yuva, güvenli bir çevre sağlayabilecek miyim? Bunların düşünülmesi, tartılması gerekiyor diye düşünüyorum. Maddi olarak da aslında her ne kadar işte bir çocuğu bir köy büyütür ya da çocuk rızkıyla gelir şeklinde toplumsal inanışlarımız da olsa çocuğun en temel ihtiyacından tutun okul ihtiyaçlarına kadar hepsini sizin karşılamanız gerekecek ve bir noktada anne de bir yerde bir süreliğine işten ayrılacağı için çocuğa sağlayabileceğimiz geleceğin de yerde planlı, maddi olarak ona destek olabileceğimizi kendimize güvencesini verdiğimiz noktadan itibaren tabii ki insanların başına birçok olumlu ya da olumsuz olay gelebilir. Ama en azından mevcut durumda bunu sağlayabileceğinizin güvencesini kendinize verdikten sonra çocuk sahibi olmaya karar vermek daha doğru olur diye düşünüyorum. Bugün kısa da olsa bu konuyu sizinle konuşmak istedim ve bunda neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Evleneli üç yıl oldu ve henüz çocuğumuz yok. Çünkü bunun çok büyük bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum ve bu sorumluluğu alırken de pek çok yönden düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle o çocuğun psikolojisinin çok değerli, her şeyden değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü o çocuk tertemiz bir sayfayla bu dünyaya geliyor ve o sayfaya çizikler atan biziz. O sayfaya renkleri seçen de biziz. Siyahla kapkara bir sayfada yapabiliriz. Yemyeşil, denizli, mavili, güzel bir dünya da çizebiliriz. Ve burada çok büyük bir sorumluluk, çok büyük bir vebal var aslında. Bu anlamda her yönüyle bu konunun düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet insanız, evet hatalarımız olacak, evet biz de bu yolu ilk kez yürüyeceğiz.
Ama bu konuda en azından incelikli düşünüp, düşünülüp karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence çocuk sahibi olmak toplumsal baskılarla, çocuksuz aile olmaz düşüncesiyle yola çıkılabilecek bir karar değil. Enine boyuna düşünülmesi gereken oldukça titiz bir konu. Dilerim herkes hayata bu açıdan, bu sorgulayıcı tavırla bakıyordur. Çünkü bugünün bebekleri yarının çocukları ve gençleri ve yetişkinleri olacak. Bizler yarını inşa etmeye adım atıyoruz ve bu anlamda hepimizin katkısı, yaptığı bir davranış çok önemli. Çünkü bugün benim çocuğuma yaptığım bir davranış yarın sizin çocuğunuza yansıyacaktır. Peki siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bu süreçte nasıl adımlar attınız? Nasıl karar verdiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım benimle kalırsınız. Hoşça kalın.